Arkadaşlar bugün yanında yanında Yusuf var ve yapı kapışmasında Yusuf'u yeneceğim bugün ve karakterler niye böyle diye sormayın.
Oyun çöktü.
Ben de bilmiyorum. Şimdi çık buradan.
Şimdi ben yapayım mı?
Konuyu zaten biliyorsunuz. Hayır, bir dakika.
Sen, sen süreyi yap ben, sen süreyi yap ben yapacağımı şey yapayım.
Tamam, sen çek.
Kaç saniye geldi?
Bekle, bakacağım.
Kaç dakika geldi? Modern ev.
Modern ev.
Modern ev. Ne?
Modern ev mi çıktı? beş dakika.
Abo tamam. Dur koyayım, koyayım şuraya. üç, iki, bir başla.
Bekle. Şey, eşyaları alma şeyi sayılmıyor.
Aa, lan oyun çöktü.
Hadi oradan. Bakayım, çökmemiş.
Tamam geldi.
Ee, şimdi modern evde ne olur? Sesi kapatıyorum bu arada, modern ev yapacağım için arkadaşlara anlatacağım. Arkadaşlar şimdi Yusuf'u trolleme ihtimalim var. Chat'teki şey Kuars. Kuars bloğu al. Ee, havuz yapsam mı? Oğlum ben bunu yazdım da ne yapacağım? Aa bir dakika, bu kuars bloğu deyince aklına şey, modern ev deyince aklına hemen kuars bloğu gelir. Ben Ladin'den yapacağım. Ee, bunu aldım. Bunu al. Bunu, bunu al. Ee, bunu al. Ya da bu olarak şunu al, evet. Evet. Şimdi nereye yapsam? Yusuf bu arada bir şey diyeceğim. Ee, evin içini yapmak zorunda değilsin he. Şurayı böyle yapsak. Arkadaşlar güzel olacağından pek emin değilim. Böyle bir şey hiç güzel olmayacak bu arada. Şimdi bunu şöyle getirelim. beş dakika. Aa, sayıcı başlatmadım ben. Neyse. Videonun süresinden alırım, evet. Videonun süresinden bakacağım. Ee, cam almamışım ben.
Arkadaşlar bu arada beş dakika sıkıntılı. Baby free roll is all. Şimdi cam alacağım. Ee, bundan. <laughs> Bu ne lan böyle? Ee, burayı böyle yap. Her yeri kapat şöyle. Bakma lan. Ne bakıyorsun oğlum? Duyuyor musun? Oğlum baktım bu arada, gördüm he. Bir daha hile yaparsan O P'ni alırım he.
Oğlum bakmıyor, bakmıyor. Ben yapımı yapıyorum.
He bakmıyorsun, daha demin gördüm. Eğilerek gitti bir de.
Burada yarasa uçuyor. Sen misin lan o?
He benim. Dönüştüm yarasaya. Vampirim ben.
Tamam hadi. Hadi.
Ne hadi. Neyse sesi kapattım bu arada, duymadı. Arkadaşlar Yusuf'u e, trollemeyi düşünüyorum. Bu hareket pek trolleyesim yoktu bu videoda, o hareketi yapmayacaktı. E, ben bitireyim. Oğlum hiç modern ev havası vermedi ya. Lan oğlum beş dakika gitti neyse. E, neydi lan? Invisibility. Evet, Infinity. dokuz dokuz turu. Ee, süt alayım bir de envantere. Niye, ne oldu?
Bir şey diyeceğim. Ee, sen güvenli ev yazmasını unuttun mu yoksa yapacağız mı güvenli ev?
Yapmayacağız.
Tamam.
Yusuf.
Hala videoda mı?
Evet.
Tamam. Efendim. Efendim.
Ne efendim?
O ses neydi lan? Süt içme sesi.
Süt değil lan, su aldım.
Ne, oyunda süt içme sesi geldi.
Gerçekte içtim oğlum, oyunla alaka.
Oyunda niye şey e, görünmezdin?
Ne görünmez oğlum, ben burada yapımı yapıyorum. Bu arada Yusuf son beş saniye. beş, dört, üç, evet iki, bir, sıfır, sıfır.
Bitti mi seninki? He? Tamam.
Süre bitti.
Gel gel gel. Oha.
İlk kaç, on üzerinden kaç puan?
Bekle dur. on üzerinden on.
on. Abartma lan sen de. Kırma oğlum evin.
Abartmıyorum da sen niye bunun içini? Bunun için niye simsiyah?
Oğlum içini yapmak zorunda değilsin dedim ya.
He doğru. Tamam, on üzerinden sekiz. Benimki on üzerinden bir.
Bu ne oğlum? Bir dakika lan. Heh, tamam. Ne yaptın oğlum? Bu nasıl ev lan? Bu mu modern ev?
Güzel oğlum ben.
Bu mu modern ev? on üzerinden dört hadi.
Tamam.
Ee, şimdi sen süreyi çekeceğim, ben bur bunu çekeceğim. Çekil.
Tamam. Tamam. üç.
Ben çektim. Ne çıktı?
Tamam. on beş dakika.
Tamam, tekne. Bot.
Dur, modern evi oradan çıkar.
Çıkar.
Ben koyduydum dur.
Niye koydun oğlum?
Tamam. on beş dakika süremiz var.
Tamam.
Sen ne diyorsun? Yapı yap hangi yapıyı yapacağız?
Oğlum ne oluyor dışarıda? Ne?
Hangi yapıyı yapacağız?
Tekne.
Hangi, hangi yapı?
Tekne.
Ne? Tekne mi?
Evet.
Tamam. Yapamam ki.
Nasıl yapamazsın oğlum? Yapacaksın. Ne oluyor dışarıda ya?
Tamam hadi bak.
Çit. Arkadaşlar sesi kapattım, yün lazım. Anlamışsınızdır zaten ne yapacağımı. Arkadaşlar çok trolleyesim yoktu da Yusuf kendi trollenmek istedi anlaşılan. Bakmayacaktı bana orada. Gördüm baktığını, bir de bakmadım diyor. Tamam, altı böyle desek.
Arkadaşlar bu arada ne yaptığımı pek bilmiyorum. Kötü o ne lan? Arkadaşlar geldim. Şarj azalmış. Şuraya ya da koy böyle. Ya da kır ya onu. Yarasaymış oğlum. Yarasanın ne işi var orada? Neyse böyle oldu desek. Şöyle arkadaşlar güzel olacağını düşünüyorum ben bu arada. Arkadaşlar geldik. Ee, internet biraz sıkıntılı. Biraz şüpheli. Ben ne yapacaktım lan en son? Bir dakika şunu koy şuraya. He hatırladım tam. Bir blok daha uzatabilirim ya. Bir blok, bir blok daha uzatacağım. Yeter ama. Evet geldik. Evet. Ee, buralar yok şimdi, tamam mı? Bura böyle. Burası arkası geminin. Şuradan. Oğuz Pro. E, bariyer. Bariyer. E, dokuz tane ver işte. Şimdi bariyer verdi ya. Buradan merdiven al. Burası şey gibi hayal edin böyle. Şunu bırak. Heh. Ee, suda olur ya böyle. Korsanların. Bu ne lan? <laughs> O ne lan? Harbi o ne oğlum? Ne yapmış lan bu? Oğlum teknede cam mı olur? Şuraya çıkış var. Buraya da olsun. Yok. Buraya yok. Bir dakika. Bura böyle. Ee, çok kötü oldu ya. Köşeleri ne zaman yaptım lan? Ben köşeleri koymamıştım. Neyse şöyle. He, böyle diyorsun. O zaman köşeleri kapatıyoruz. Böyle.
Kaan benim yapım bitti.
Tamam. Yapısı bitmiş arkadaşlar.
Seninki?
Bitmedi.
Tamam. Bek Bekliyorum.
Bir zahmet. Böyle bir şey desek. Burayı kapatsak. Şuradan. Yok. Neresiydi lan arkası? Şura. Tamam. Burada korsan bayrağı var. Oğlum hayalimde çok daha güzeli vardı ya. Neyse şöyle. Tekerleğe benzedi lan bu. Bu da şöyle yapsam. Yusuf niye sessizsin? Evet. Böyle güzel mi? Değil.
Efendim.
Yok bir şey.
Efendim. Bu arada şey korsan gemisi mi yapacağız yoksa tekne mi yapacağız?
Fark etmez.
İstediğini mi? Evet tamam. Benimki ben birazcık düzenleme işleriyle uğraşacağım.
Bu ne lan, ne oldu bu? Ben ne yaptım oğlum? He ya, ters yapmışım, tamam. Sesini kapat lan.
Ne?
Sesini kapat, sesini sağır.
Tamam.
Kır şunu. Bir üste taşı bunu. Böyle. Burada böyle olsun. Bir blok daha az sonra hatta şöyle. Hmm, böyle. İçini de yapayım hadi. Yok. Yeni mi sabah oldu lan? İşlevsel bloklar. Varil yok mu lan? Fıçı. Hadi bak. Çok kötü oldu ya. Şuraları kork- korkuluk çekeyim bari.
Bu arada on beş dakika geçmedi herhalde. Başka ne olur? Direksiyon olur. Adını unuttum bu arada. Direksiyon dedim. O yüzden. E, direksiyon nerede olsun? Direksiyon. Oğlum asimetrik çekmiş. Bak burada yok. Böyle olsun. Tamam. Yusuf bitti benimki. Sürenin bitmesine bu arada beş dakika kalmış. Bitti benimki. Senin bitmiş miydi? Sesini aç.
Şimdi benimki de bitti.
Şimdi mi?
Hadi gel bakalım.
Tamam. İlk sen gel.
Hadi bakalım tamam. Oo çok iyi olmuş. Sen korsan gemisine korsan gemisi yapmışsın.
Evet.
Gel. Bir de benimkine bakalım.
Bu ne lan?
Arkaya baksana be.
Oğlum otobüs olmuş lan bu. Oğlum bu ne? Oğlum geminin camı mı olur lan teknenin?
Oğlum suyun üstünde giderken seyahat eden yolcular için.
Neyse on üzerinden puanın kaç benimkine?
Ee, bir daha bakayım. Fıçılar dolu olsaydı, yani yemeklerle dolu olsaydı. Bir simetri hatası var.
Oğlum buraya bakacaksın ne bileyim ben.
Ee, bayrağı her şeyin güzel. Şuraya fazladan yapmışsın. Tamam. on üzerinden yedi. Yedi buçuk.
Seninkini on üzerinden iki.
Tamam hadi.
Yusuf gel şimdi şeyleri seçeceğiz. Süreyle şeyi. Neredesin lan?
Bekle oğlum, ben yapıyı şey yapıyorum, kuruyorum.
Oğlum onu boş ver. Seçelim de bir. Arkadaşlar şimdi e, ben bunu seçeceğim. Yusuf bunu seçecek.
Bitirene kadar.
Bitirene kadar mı çıktı? Tamam. Herhangi bir kafa. Bitirene kadar at bu arada.
Bitirene kadar tamam. Tamam.
Tamam, başlıyoruz.
Herhangi bir kafa derken bu arada bir tane mob mesela e, koyun, koyunun kafası. Arkadaşlar
Tamam, ben hazır, başlıyoruz.
tamam.
Başla.
Arkadaşlar yapacağım şey benim köylü. Köylü için ne lazım? Ee, mantar. Ee, bu lazım köylü için. Ee, ne lazım? Gözünü bundan yapayım. Burnunu ter terakotalara bakayım. Aha, burun. Burun için bu. Ee, bunu alayım. Ya da bunu at. Ee, ne yapabiliriz? Başka ne lazım ki oğlum köylü için? Neyse başlayayım ben. sekize sekiz olması lazım bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet böyle. Köylünün kafası ne kadar uzun olduğunu bilmiyorum. Kafa göz kararı yapacağım yani. Fazla oldu. Yok, böyle az oldu. Böyle iyi ya herhalde. Arkadaşlar şimdi bence yeneceğim bu arada. Sizin yorumlarınızla oluyor bu iş. Beyin de ekleyeceğim içine. Kırar şimdi bu. Onun için yün alayım ben. E, düğme lazım. Buton. E, hangi buton? Bu. Bakmıyor değil mi? İsmi nerede onun? Bu ne oğlum? Ha. O ne oğlum? Ne yapıyor? Ne diyor oğlum? Şimdi bu oldu böyle. Ee, şöyle olsa ne olur? Böyle. Cadı mı yapsam? Yok oğlum, uğraşamam. Şöyle. Böyle oldu tam oğlum. Çok kötü oldu. Ee, kaş. Gözleri bundan mı yapayım? Siyah lazım.
Kaşları da kıyayım, kırayım. Kaşları siyah köylülerin. Bu ne oğlum? Bunların ağzı var mıydı lan? He. Bu duymasın şimdi. Şurada çağırayım da. Bakayım. Yeşil gözlüler. Yeşil göz. Tamam, ağızları var. Şuradan öldüreyim ben şunu da. Yanına gider şimdi Yusuf'un. Nereden vurdum lan? Hayır, hile miyim oğlum? Buradan vurdum. At şunu. Tamam. Yeşil. Time set. Die. Tamam, bunların ağzı ne renkti? Ee, şöyle bir şeydi. Böyle. Böyle. Oldu lan. Aslında oldu var ya. Çok da büyütmeyeyim şimdi. Oğlum çok şey oldu lan. Bir dakika büyüteyim oğlum da. Ay, elhamdülillah. <coughs> Elhamdülillah. Hile yapmıyor bu deme lan. Bakmıyordur. Bu arada çok şişe diyenlere hep beraber. Demeyenlerin canı sağ olsun. Şuraları doldurak. Köylerin saçı yok zaten. Şuraları yapak. Bence güzel blok seçtim he. Mantar aklıma gelmezdi normalde. Mantar mantıklı. Baby we run this house. Köylerin arkasında bir şey yok değil mi burada? Yoktu yoktu. Şimdi beyni yapacağım. Beyin çok detaylı yapmaya gerek yok. Şöyle bir şey yapsak yeter. Zaten bu kadar beyin. <clears throat> Kulağından içeri giriş yapacağım. Yok. Kulak yukarıda bunun.
Güzel oldu he. Beğendim. O ne lan? Bakıyor he bu. Baktı sanki bir. Ee, oldu. Güzel. Bir blok daha yukarı taşısam olur mu acaba şunu? Bakayım. Ya da direkt iki blok yapsam şöyle. Yok oğlum, böyle çok yukarıda oluyor. Şuradan giriş yapayım, kapı. Kapı. Ee, kapı ne olsun? Bu olsun. Şimdi bu gözü falan oldu.
Benimki bitmedi. Bir saniye biter. yirmi beş dakika biter.
Tamam. Troll zamanı. Invisibility. Infinity dokuz dokuz. True. Ee, şimdi bu herif beni çok, ne yapıyor lan bu? Lama mı yapıyor? Bu ne oğlum? Bakıyor lan bu. Bakarak yapıyor bu. Bu kadar yapamaz çünkü. Eminim bak, bakıyor bu, bu yerden. Herif ineğe ne yaptı ya? Kulak ekledi oğlum herif ineğe. E, bir tane şey patlatsam mı acaba? Minecart. Adını unuttum, minecart dedim, evet. E, İnşallah parıltılar kapalıdır bu arada. Nereden bakıyor lan bu? Oğlum içinde var sanki. Evet, içinde bir yerde var bunun. Ondan bakıyor.
Kaan bitti.
Bitti mi? Bir dakika.
Kaan benimki bitti.
Tamam. İlk sen gel. İlk ben geliyorum ya da.
Kaan gel.
Neyse.
Oo, ev mi? Ev yapmak zorunda mıydık içine?
Yok. Ev değil zaten bu.
Tamam, ben yapmadım. Tamam. Oo, güzel. Güzel yapmışsın.
On üzerinden kaç?
Onun üzerinden sekiz. Yok, sekiz çok. yedi. Bir benimkine bak.
Bu ne? Bir dakika.
Nerede?
Neredesin?
Bundan, bunlardan mı baktın lan?
İçeri gol olsun diye.
Aynen. Baktın. Eh işte. Baktığın için pek puan verisim yok da. Bu yaptıkların arasından en iyisiydi bakmana rağmen. on üzerinden beş bu. Sana göre beş ama. Bunu ben yapsam üç. Bu ne oğlum, kulak yapmış herif ya. Girmeyin lan benim alana. Baby we all this. Neyse. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Evet. Lan oğlum gelsene, kapanışı yapıyoruz. Ne yapıyorsun ya? Bak bak F beşe bak oğlum, ne yapıyorsun? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.